Müge Anlı programının son bölümünde ekrana getirilen iddialar izleyenleri dehşete düşürdü. Kerem Durur'un kaybının araştırıldığı programda söylenenler karşısında şaşkına dönen Müge Anlı, bugüne kadar bu programda duyduğum en vahşi şey, inanamıyorum ifadelerini kullandı. Antalya'da kaybolan ve iki bin on altıdan bu yana haber alınamayan yetmiş dört yaşındaki Kerem Durur konusu ele alındı. Programın bir bölümünde Kerem Durur'un eşi Resime Dönmez hakkında ortaya atılan iddialar ise dehşete düşürdü. Programda on dört çocuk babası Kerem Durur ile ilgili iddialar ortaya atıldı ve Durur'un evliyken ilişki yaşadığı Resime Dönmez açıklamalarda bulundu. Doğurduğun çocuğu mezarlığa gömdüğün doğru değil mi sorusuna yanıt veren Resime Dönmez, hangi çocuğu mezara gömmüşüm, hani nerede diye konuştu. Dönmez, altı aylık bebek ölmüş, tandıra girmiş, ben evde değildim. Geldiğimde baktığımda dumanlar çıkıyordu, tandıra atmışlar diye konuştu. Müge Anlı'nın altı aylık bebek tandıra nasıl gidecek sorusuna da yanıt veren Resime Dönmez, evde değildim, beşik orada, tandır burada, gidemez ki. yirmi saat sonra geldim. Geldiğimde dumanlar çıkıyordu. Benim kayınbabamın kardeşi, yeğeni, gelini hepsi oradaydı dedi. altı aylık bebeği tandıra kimin attığını bilmediğini iddia eden Resime Dönmez, geldim kadını saçından çektim, çocuğumu tandıra sen attın dedim. O da ben atmadım dedi şeklinde konuştu. Konuya açıklık getiren Müge Anlı, Resime'nin Kerem Bey'den önceki eşinin kızı telefon attığımızda şunu anlatıyor. Biz evdeydik. Çocuk altı aylıktı. Beşikte duruyordu. Evin içinde de tandır vardı. Kayınbabam da beni eşeğe göndermişti. Eve geldiğimde tandır yanıyordu. Benim bebeği de içinden çıkarmışlardı. Bebek tandırın içine düşmüş ifadelerini kullandı. Konuyla ilgili canlı yayına telefonla Resime Hanım'ın eski eşinin kızı da şu ifadeleri kullandı. O Resime denen kadından her şey beklenir. Onun sorumsuzluğu yüzünden bunlar oldu. Neden iki çocuğunu bırakıp gitti? Resime Hanım yalan söylüyor. Benim babam madem akıl hastasıydı neden evlendi onunla? Neden çocuk yaptı? Bebeğin tandıra atılması Resime Hanım'ın sorumsuzluğudur dedi. Tandır cinayetiyle ilgili konuşan Halil Durur şunları söyledi. Ben öyle bir duyum aldım. Babama kaçmadan önce çocuğunu tandıra atıp yaktığını söyleyenler vardı. kırk yıl önce olan olay. Kocası sağken babama kaçtı bu kadın. Öte yandan programın bugün yayınlanan son bölümünde Resime Dönmez'in Van Erciş'te bir çocuğunun da boğularak öldüğü ortaya çıktı.